Arkadaşlar selamlar. Bugün siz değerli izleyicilerime hem komik hem de unutamadığım bir anime paylaşacağım. Hiç uzatmadan videoya geçelim.
Arkadaşlar şimdi pazar sabahı 2020 yılı Star Wars gösterisine Amerika'ya gidecektik. Valizimi hazırladım, evden çıktık falan, Amerika'ya geldik. Ama o kadar heyecanlıyım ki elim ayağım titriyor. Neyse sonra uçaktan iniyorum. Bak uçaktan iniyorum ama babam valizi alıyor daha. Yani babam yanımda değildi. Babam daha valizi hazırlıyordu. Ben tek başıma uçaktan iniyordum. Neyse. Uçaktan aşağıya inerken abicim bir düştüm. Bir düştüm. <laughs> Sadece ben de değil. Bak sadece ben de değil arkadaşlar. Şimdi bakın. Düşerken ama sakın gülmekten ölmeyin. Ya da ölün. Merdivenden aşağıya düşerken arkadaşlar bir adamı daha düşürdüm.
有人。
Ama adam da böyle var ya iri yarı abi. Ben arkasından çarptım, sırtına çarptım abi yanlışlıkla. Adamla birlikte yere düştük. Abicim hem hostes bakıyor, hostes de şaşırdı. Ondan sonra babam daha uçakta valizi hazırlıyor, valizi alıyor falan filan. Adam birlikte düştük. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir baktık üst üsteyiz ama.
Oh my God.
Der gibi üstümde ama ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani olay bu yani. Ne diyeceğimi bilemedim ben orada. İngilizce konuşuyor orada. Lan sen kimsin? Beni itiyorsun falan filan. Senin yüzünden yere düştüm. Önüne bakmıyor musun? Deli misin? İngiltere'ler karşıya üzülmez. Kendisine üzülür. Yani bir de Allah'tan bir adam yani. Başka birisini düşürmemişim. Yani Allah mı korumuş? Ne olmuş artık? Star Wars gösterisine gidiyorum orada, heyecanlıyım. Adama çarpmışım. Yanlışlıkla adam abartıyor. Neyse. Orada İngilizce konuşuyorum. Diyorum ki abicim kusura bakma diyorum, yanlışlıkla oldu falan filan. Üzerimden kalkarsan gidebilir miyim falan filan dedi. Ben de kalktı üzerimden gittim.
Neyse sonra Star Wars gösterisindeyim abicim. Star Wars gösterisindeyken bir olay daha oldu. Komik bir olay. Arkadaşlar biterken gösteri bitiyor. Biterken konfetiler falan filan patlıyor abicim. Bir tane konfetiyi patlattılar. Adamlar böyle atıyorlar ya etrafa böyle gösteride şey yapıyorlar. Konfetiyi patlattılar arkadaşlar gösteride. Sonra etrafa atıyorlar bu konfeti çöplerini böyle. O zaman o konfeti çöpün bir tanesi benim kafama geldi abicim. Ya neden bunlar beni buluyor? Ben anlamıyorum abi ya. Neden bunlar beni buluyor? Niye yani, niye ben? Vallahi çıldıracağım ya. Çıldıracağım abicim. Benim üzerime geliyor ama herkes bana gülüyor. Orada bir utandım. Orada utancımla ben bir yıl yaşayamazdım abi. Ne mutlu bana. Gülmediyseniz bile öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve şu anda bu QR'ı okutarak benim arkadaşım olan bir kanal daha var arkadaşlar. Zaten kanal profilinde ekleyeceğim. Oradan o kanala da abone olup herhangi bir videosuna like atmayı unutmayın. Ve yeni bir müzik yapıyorum arkadaşlar. Müzik projesindeyim. Ayın 27'sinde müziğim Spotify'a yayınlanacak ve ben artist olacağım arkadaşlar. Umarım inşallah olur. Bir şeyler yapmayı denedim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman ama hiçbir zaman unutmayın. Ve hoşça kalın.
Lan oğlum gitsenize la.